Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şahane bir turşu yapacağım. Kaşık turşusu, hem de bağışıklığınızı güçlendirecek bir kaşık turşusu. Yalnız çok minik minik kesmeniz gerekiyor. Böyle kaşığa bolca alabilmemiz için, hem de görüntü bakımından güzel görünmesi için. Bu yıllardır yapılan garanti bir tarif, böyle suyuyla birlikte içiyorsunuz. Hem bağışıklığınız için çok iyi. Biz böyle bayağı bir minik minik yapıyoruz. Resmen cacık gibi. Bakın. Böyle ufak ufak doğrayacağım. Havucum var. Lahana, havuç ikisinden yapacağım. Lahanamı doğradıktan sonra havuçlarımı şöyle ince ince keseceğim ilk önce. Buna kadar minik yaparsanız o kadar güzel olur. Kaşıkta güzel durur. Ben dün lahana turşusu yaptım. Bu orta kısmını da bu turşu için ayırdım. Daha böyle kütür kütür olsun. Şöyle ince ince kestikten sonra yine aynı şekilde minik minik keseceğim. Uçlarımı da doğradım. Şöyle 4 diş sarımsağım var. Çok aşırı minik doğramayacağım bunları. Böyle 3'e 4'e böleceğim. Çok da ezilmesin içinde. Gerçi ezilmiyor. Ama çok doğramamıza gerek yok. Tamam, şimdi hepsini kabıma alıyorum. Bu 10 günde oluyor. Çok aşırı bekletmeye gerek kalmıyor. Çünkü çok minik olduğu için hemen ekşiyor. Şöyle iyice karıştıracağım. Şişelerime dolduracağım. Böyle boyda şişeler tercih ettim. Hemen açtığımda bitsin, çok beklemeden. Ama açtıktan sonra buzdolabında bekletebilirsiniz. Şöyle şişelerimi dolduracağım. Lahanalarımızı doldurduk. Şöyle birer tane defne yaprağı koyacağım üzerlerine. Hem güzel bir koku, bir aroma verecek. Hem de defne yaprağı da sağlığımız için çok iyi. Böyle birer tane aldık. Seviyorsanız kullanın, sevmiyorsanız mecburi değil. Kereviz yapraklarımızı koyuyoruz üzerine. Bunları daha sonra şişemizin ağzını açınca atabilirsiniz. Kereviz yapraklarını tüketebilirsiniz de.
Bu çok güzel bir aroma veriyor. Burada benim 2 litre suyum var. Çeşme suyu kaynattım, soğuttum. İsterseniz normal içtiğiniz sudan da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı şöyle dolu dolu ev yapımı elma sirkesi. Bir limon suyu. Bir yemek kaşığı şeker. 3 yemek kaşığı kaya tuzu ilave edeceğim ama bir tadına bakacağım. Bir tahta kaşığımla karıştırdım. İyice tuzum eridi. Tuzuna baktım, yeterli. Şöyle bir cezve yardımıyla üzerlerine dolduracağım. Lahanalarımı iyice bastıra bastıra doldurmuştum ki suyunu çekince çok açılma olmasın. Bakın suyum tam yetti. Tam olarak ölçü. Şöyle kapaklarını kapatacağım. Evimin şöyle dolabımın içine koyacağım. 10 günde olacak. Daha da çabuk istiyorsunuz, sıcak bir yere koyup daha da çabuk oldurup kullanabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.